Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Doğu Türkçesinin en önemli şairlerinden olan sanatçı 15. yüzyılda yaşamıştır. Türk Edebiyatı'nın ilk tezkiresi olan Mecalisün Nefais'i yazmıştır. Onun Türkçenin Farsçadan üstün bir dil olduğunu kanıtlamak üzere yazdığı Muhakemetü Lügateyn de edebiyatımızın en önemli eserlerinden biridir. Sehi Bey, Fuzuli, Hoca Deyhani, Ahmet Paşa, Alişir Nevai. Türk Edebiyatı'nda ilk tezkire Mecalisün Nefais adlı eserdir. Ve aynı zamanda Muhakemetü Lügateyn'de Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu söyler. Bunu lütfen Arapça ile Türkçenin karşılaştırıldığı Divan-ı Lügat-ı Türk'le karıştırmayalım. Burada Türkçe ve Farsça vardır. Ve bu Çağatay Türkçesindeki en önemli şairlerimizden birisi olan Alişir Nevai'dir. Cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde şiir ile yay ayraç içindeki nazım biçimi uyuşmamaktadır? Müstezat bir gazelin, kasidenin arasına kısa dizeler eklemektir. Eklenilen bu yerlere ziyade ismi verilir. Bir uzun, bir kısa, bir uzun, bir kısa şeklindedir. Müstezat. Gazellere bakalım. A, A, şuraya baktığım zaman A, A, B, A şeklinde karşımıza çıkmasıyla bu bizi gazele götürebilir. Daha sonra Tuyu'ya bakalım. Tuyu A, A, X, A şeklinde yazılır. A, A, X, A. Neden X diyoruz? Çünkü tek dörtlükten oluşur. Muhammes ise 5 dizeden oluşur. 1, 2, 3, 4, 5. 5 dizeden oluşmuştur. Muhammes diyebiliriz. Kasideye bakalım. A, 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 A. Bu bir kaside olamaz. Kasideler nasıl yazılır? A, A, B, A, C, A şekliyle gider. Kaside olamıyor. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdaki divan edebiyatı sanatçılarından hangisi bu terimlerden herhangi biriyle ilişkilendirilemez? Önce şuraya bakalım. Hiciv. Hiciv eleştirmek anlamıyla yazılmıştır. Bir kişi ya da bir toplumun aksayan yönlerini eleştirir. Bu anlamda hiciv de nefidir. İki dilli şair olarak bilinir hatta. Daha sonra geldim Seci'ye. Seci düz yazıdaki uyaklardır aslında. Düz yazıda kim önemli burada bakalım. Sinan Paşa süslü nesirde ustadır. O zaman seciler yazmıştır. Sebk-i Hindi akımı ve mahallileşme akımı kaldı geriye.
Nedim'i mahalleşme akımına alırız. En önemli ustasıdır. Sebk-i Hindi'de ise Şeyh Galip vardır. Baki'yi burada bir yere koyamıyoruz. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıda kasideden alınan hangi beyitle ayraç içindeki terim uyuşmamaktadır? Nesip daha ilk bölümdür. Gazellerde, kasidelerdeki, kasidede özellikle ilk bölümdür. Edirne şehri mi bu ya, gülşeni meva mıdır? Anda kasrı padişahı cenneti âlâ mıdır? Burada Edirne'yi övdü. Daha bir yerin güzelliği anlatılabilir burada. Mevsimlerin betimlemesi yapılabilir. Methiye'de karşımızdaki kişiyi överiz. Eserin sunulduğu kişi övülür. Yani Sultan Ahmet-i Adil ki ferş-i dergahı arştan âlâ değilse çarhtan edna mıdır? Burada yine bir övgü söz konusu olduğu için methiyedir. Fahriye'de kişi kendini över. Fikri pür mazmun mudur ayine-i tabımdaya, aksi nakşı kergâh-ı alemi bala mıdır? Yine kendini övmüştür. Duada karşımızdakine güzel dileklerde bulunulur. Ol kadar kadri bülent olsun ki gerdun bilmeye, arş-ı âlâ mı yeri yarkubu ev edna mıdır? Övmüş, dua etmiş daha doğrusu. Şimdi biz bunların anlamlarını nasıl bileceğiz, nasıl anlayabileceğiz dersek aslında taç beyit bizi diğerlerini bilmesek bile doğru cevaba götürür. Neden? Çünkü taç beyit şairin mahlasının isminin bulunduğu yerdir. Var mı burada şairin ismi? Yok. Diğerlerini bilemesek bile taç beyit olmadığını görüyoruz. Bu yüzden cevabımız da C şıkkı olur. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu eserlerden herhangi biri ile eşleştirilemez? Hayriye, Mecalisün Nefais, Siham-ı Kaza, Kanuni Mersiyesi. Hayriye, Nabi'nin Hayriye Hayrabat Mesnevileri arasındadır. Mecalisün Nefais ilk tezkiremizde Türk Edebiyatı'nın ilk tezkiresidir. Alişir Nevai'ye aittir. Siham-ı Kaza, Nefi'nin hicivlerini, eleştirilerini topladığı eser, okların ucu anlamına gelen eserdir. Kanuni Mersiyesi, Kanuni'nin ölümü üzerine duyduğu üzüntüyü yazan kişi Baki'dir. Ama Mevlana'nın eseri burada verilmediği için onu eşleştiremiyoruz hiçbir şeyle ve dışarıda kalır. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır.
Bu şiirle ilgili olarak bilgilerinden hangileri yanlıştır? Nazım biçimi gazeldir. Bakalım A, A, B, A, C, A, D, A şeklinde ilerliyor. Bir gazel olabilir. İlk beytin dizeleri kendi arasında kafiyelidir. Zaten gazel ve kasidelerde matlalar kendi arasında kafiyelidir. İlk beyit kendi arasında kafiyeli. Şair makta beytinde mahlasını söylemiştir. Şöyle şol kan olacağı bize sunsun Baki demiş. Baki'nin ismine yer verilmiş, mahlası söylenmiştir. Ama ayrılık acısı dile getirilmiş derken hiçbir ifade bize ayrılık acısı olduğuna götürmüyor. Bu yüzden buna ulaşamayız ve cevabımız da A şıkkıdır. Birinci sütunda verilen terimlerden hangisi ikinci sütunda verilenlerden herhangi biriyle eşleştirilemez? Şarkı, yekavaz, vasıta beyit, miyan, ziyade. Şarkıların üçüncü dizelerine biz miyan deriz. O zaman biri eşleştirebildik. Müstezatlar bir gazel arasına kısa beyitler eklemektir ve eklenen yerlere biz ziyade ismini veririz. O yüzden müstezatı da eşleştirdik. Terkibent ve tercibentlerde bentleri birbirine bağlayan vasıta beyti vardır. Bu yüzden vasıta beytini de eşleştirebildik. Gazellerde yekavaz vardır. Yekavaz en güzel beyit olarak kullanılır. Bunu da eşleştirdik ama rubaiye götürebileceğimiz herhangi bir bilgi yoktur. Dışarıda kalmıştır ve bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki terimlerden hangisi getirilmelidir? Bir şairin başka bir şairin şiirini biçim ve konu yönünden örnek alarak aynı ölçü, aynı uyak ve redifle yazdığı benzer şiirlere nokta nokta denir. Terbi, tahmis, nazire, tardiye, azade. Aynı ölçüde, aynı uyakta ve redifte yazarsa, aslında bunu sevdiği için, beğendiği için yaparsa bunun adı naziredir. Ama bazen alaylı yolda da yazabilirler ama severek, beğenerek aynı ölçü ve kafiyede yazması naziredir. Ahmet Paşa bu anlamda önemli bir nazire ustasıdır ve cevabımız da C şıkkıdır.
Bu iki şiir ile ilgili olarak bilgilerinden hangileri yanlıştır? Her iki şiir de aynı nazım birimiyle oluşturulmuştur. Şimdi bu bir müstezattır. Çünkü gazeller arasında eklenen kısa yerler vardır. Biz buna nazım biçimi olarak hem müstezat deriz hem de müstezatlar beyitle yazılır. Ama buraya baktığım zaman dörderli yazılmış. Ne nazım birimi aynı ne nazım biçimi aynıdır. Bir muhakkak yanlış olacak. Birinci şiir bir müstezattan, ikinci şiir bir şarkıdan alınmıştır. Bakalım biri müstezat olduğunu bulmuştuk. İki gerçekten de bir şarkı mı? Tekrar eden yerler var mı ona bakıyoruz. Evet, tekrar eden yer var. Nakaratımız var. Bu bir şarkıdır. Her iki şiirde de ek redif vardır. Burada baktığım zaman bağlayanlardan, dağlayanlardan, ağlayanlardan ve çağlayanlardan. Lar hepsinde ortak olarak nedir? Çokluk eki, dan hepsinde ayrılma hal ekidir. Hatta burada anlar da sıfat fiil olarak birden fazla ek halinde redif var. Bire baktığımız zaman ise sözcük halinde redifim de var. Şurada ek halinde redifim var durlar olarak. O zaman ikisinde de redifim vardır. Ama aynı nazım birimiyle oluşturulmamıştır. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçada tanıtılan şair aşağıdakilerden hangisidir? Divan edebiyatının en güçlü şairlerindendir. 16. yüzyılda yaşamıştır. Şiirlerini Azeri Türkçesiyle kaleme almıştır. İlimsiz bir şiiri temelsiz bir duvara benzeten şairin şiirlerinde beşeri aşktan ilahi aşka bir geçiş söz konusudur. Türk Edebiyatı'nın ilk edebi mektup örneği olan Şikayetname'yi yazmıştır. Hz. Muhammed için yazdığı Su Kasidesi de onun en çok sevilen eserlerindendir. Azeri Türkçesiyle yazmış olması, hem Arapçaya hem Türkçe'ye hem Farsçaya hakim olması, 16. yüzyılda yaşamış olmasıyla Su Kasidesi, Bengübade, Sıhhat-ü Maraz, Şikayetname, Leyla ve Mecnun gibi eserlere sahip bu sanatçımız Fuzuli'dir ve cevabımız da D şıkkıdır.